Al oradan video. Al. Ya gel gel. Gel gel. Gel gel.
Ya sen ne yapıyorsun?
Yap.
Bana bir söyle.
Yap. Ya bir dur, bir dur.
Bu biber gazı nedir?
Bir dur.
Senin tavrın nedir?
Ya çek.
Sana video çektiğin için gizliden işlem yapacağım.
Çek. Tamam sen çek. Sen çek.
Gizliden çekmiyorum abi.
Yapsın, Çek.
Kalsın.
Çek. Çek. Konuşsana. Ayak altına atsana. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Ha, araba buna kaçıyor burada. Gel. Çek oradan. Video. Video. Başka? Al arama da yap. Arama da yap. Tamam beni götür. Arama da yap. Tamam. Tamam buyurun. Hadi gidelim. Hemen gidelim. Bir dakika. Şimdi bir dakika.
Ya te were niyadini hayata cebe.
He?
Mezat bir hareketi ya.
Bir dakika.
Diyata ver işte. Diyata ver ha.
Sen
Anlamak
Ulan kor.
Hayır abi ne kızı ya?
Sen çek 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 çek. Sen çek çek çek. Sen kimi arıyorsun?
Al beni arabaya al.
Sen kimi arıyorsun?
Al al abi beni arabaya al.
Sen kimi arıyorsun?
Lütfen beni arabaya al.
Al beni, beni de al.
Al ben arabaya
Beni de al. Beni de al. Al. Bir dakika montumu ara. Bir dakika, bir dakika. Hayır, ben alacağım.
Şoför kim?
Belki ben param arabada.
Şoför benim. Benim.
Şoför sensin.
Hı hı.
Gel, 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 gel.
Anlat diyorsun sen. Gel gel ben.
Bu terbiyesiz tekidir. Bak bu terbiyesiz tekidir. Bak ikinize bir sorun yok. Çek burayı da çek. Çek burayı da. Bak iki mutlu insana sorunu yok. Terbiyesiz tekidir. Sen beni alsana ya. Allah'ını alsana bir.
Gel biz GBT yaptık. Ben arkadaşı arabaya bindirmedim.
Bak dostum, bak dostum ikiniz çok iyi geldiniz. Sen terbiyesizce geldin.
Mustafa.
Sen terbiyesiz, çok iyi terbiyesiz.
Ya Haso bir dur ya.
Düzgün konuş benimle.
Hele bir dur.
Çek, çek, çek.
Bir dur Haso.
Sen terbiyesizsin.
Mustafa benim arkadaşımdır.
Sen kimsin? He?
Abi Mustafa'yı arasana abi.
Yok arama arama. Bin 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 araba bin. Abi bin abi bin. Bin abi karakola git.
Hadi Ömer abi.
Abi bin. Bin. Bin.